Yangın Arapçeşme Mahallesi 1041 sokaktaki 4 katlı apartmanın çatısında bilinmeyen bir sebeple çıktı. Yangını gören apartman sakinleri panikle binayı tahliye ederek durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi.
Ayşegül! Ayşegül!
İhbar üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yangını kontrol altına alan ekipler çatıda soğutma çalışması gerçekleştirdi. Yangın nedeniyle çatıda hasar meydana geldi.
Öndeki araba Ayşegül. Ablacığım siz oradan bir çıkın. Çık kalkın oradan. Abla sen paniklemezsen ambulansın başına git oradan.